Eve bir varayım. Huu. Sucuk ol sucuk, seni bir kızartacağım ki. Ekmeğin içine de böyle koydum muydu? Yok, vazgeçtim. Ekmeğin arasına koymayacağım. Seni şöyle böyle çıklayacağım, çıklayacağım. Kırk yılda bir ziyafet çekeceğiz. İlla ortakçı mı göndereceksin ya Rab?
Emmi, hoş gelmişsin. Buyur buyur. Lan kabak.
Ha!
Ne dinleliğin orada, gelsene.
Geliyorum Erenler, geliyorum. Sen geç hele, geç, geç, geç. Ha, ha. Amin. Bereket baba, bereketimizi arttır, dualarımızı boşa çıkarma. Ay.
Ağaçla mı konuşuyorsun Hafız emmi?
Sus! Çarpılırsın zındık.
Neye emmi? Ağaç mı çarpacak?
Sus! Öyle deme. Bu ağacı siz öylesine bir ağaç mı bellediniz ki?
Ya nasıl ağaçmış bu?
Bu bereket babanın ağacıdır.
Bereket babanın ağacı mı?
Bereket Baba kim?
Bu çıkanı neye astın?
Bereketimi artırsın diye. Bereket baba ona aş verene o daha fazlasını verir.
Ondan mı dua ettin?
He, onun için etti.
Şimdi bu yemekler Bereket babanın mı?
Hepsi onun. He. Bu yemeklere dokunanı Bereket baba ne yapar biliyor musun?
Ne olur?
Çıkınına dokunanı çarpar alimallah.
Ana çarpıyormuş lan, kaçın!
Koşun lan! Kaçın, çarpılırsınız lan!
Hafız Efendi geliyor.
Hafız Efendi deyiver hele, doğru mu bu kıranların dediği?
Ne demişler ki bu kıranlar?
Güya burada ermiş bir zat yatarmış.
He, doğru demişler. Zaten kibriyadan mühim bir zat yatar bu ağacın altında. Ağaç işte kendiliğinden bitivermiş bu mübareğin üstünde.
Nasıl bilemedik bugüne kadar? Birdenbire çıkmadı ya ortaya.
Mübareğin nereden çıkacağı belli olur mu hanım? Çarpılırsın maazallah.
Yanlış anladın Hafız Efendi, öyle demek istemedim.
Bereket timsalidir bu ağaç. Beti bereketi artsın isteyen gelir, duasını eder. Yiyecek neyin varsa da bağışlar gider. Madem öğrendiniz, size sırrı da vereyim. Gece el ayak çekilince kalkar mübarek yerinden. Ne var ne yok toplar. Boşuna bereket baba dememişler. Yapılan bağışın fazlasıyla misli misli gönderir. Rızkını bollandırır. Ey, güzel Allah'ım. Hikmetinden sual olunmaz. Bak, nasıl da sorguya çekersin bu kullarını. Eh, şüphe etmişler senin bu yatan mübareğinden. Affet bu kullarını ya Rab. Affet. Affet ya Rab bu kullarını. Affet, affet.
Affet ya Rabbi. Affet ya Rabbi.
Affet.
Affet ya Rabbi.
Ramazan. Şu nimetlere bak Ramazan. Hemen pişirip yemeli bunları. Maşallah. Maşallah.
Nereden buldun lan bunları? Hani senin paran yoktu?
Param yok ama sevenim çok.
Allah Allah, seveni çok.
Bunda şaşılacak ne var ki?
Ha bak, seni tanımasam inanacağım ha. Ne oldu? Birdenbire ahalinin kabak aşkı mı patladı içinde ha?
Hayır duası isteyen garipler getirdiler işte.
Hayır duası isteyen garipler. Ya yürü kalk git. Ufakat, cücüler de yesin. Nereden söğüşledin anlat bakalım ha?
Ya seni inandırmak mecburiyetinde değilim ki. Yemezsen yeme.
Yok canım. Niye hemen kızıyorsun ki? Ee, böyle bir ziyafet kaçırılır mı? Muhakkak senin de sevenlerin vardır. Ver bakayım.
Allah. He, sucukları doğramakla başla.
Bunun yumurtalısı da çok güzel olur biliyor musun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.